Dostlar merhaba. Bugünkü konumuz Celbi Tesir. Biliyorsunuz elime geçen bu Gizli İlimler kitabının içindeki konuları işliyoruz. Bugünkü konumuz da sevgi ve muhabbet duyması için sevgililerin birbirlerine aşık olması için celbi muhabbet veya celbi tesir, yani ona tesir etmek gibi böyle bir konu var içinde. Onu size okumadan yapamayacağım ve içinde birkaç tane var. Yani çok var aslında da ben 2-3 tanesini okuyabileceğim. İşte telaffuz edebildiğim kadar telaffuz edeceğim. Biliyorsunuz ben amatörce bir çekim yapıyorum. Ama umarım size hitap etmiş olurum. Benim tuhafıma gitti. Yani celbi tesir. Ya bazı şeyler alıyorum. Yani evimizde artık muhabbet kalmadı. Evliliğimizde tat tuz kalmadı. İşte bakıyorum bunu yaparsan herhalde karşındaki birbirlerine muhabbet duyarlar. Birbirlerine aşk duyarlar anlamında okuyorum bunu. Yani celbi muhabbetin manası da bu zaten. Veya sen birisini seviyorsun, onun sevmesini istiyorsun. Bu da olabilir. Belki doğru değil. Yani ama ben içindeki konuyu işlemek için size okuyacağım bunu. Ve içindeki konunun bir tanesi celbi muhabbet dediğimiz ve yani celbi tesir dediğimiz, tesir etmek karşıdaki kişiye anlamında. Birincisi şöyle. Biraz tuz üzerine 51 kere Sure-i Şerife-i Yasin'in 78-79. Ayeti kerimelerini okuyup nefes ettikten sonra matlubun niyetine gece yarısı ateşe atar ve yakarsın. Matlubun yani kişinin, o kişinin sana müsahhar olur. Seni fevkalade sever. Hele her arzuna boyun eğer. Okunacak ayeti kerime demiş, altta vermiş. Ben onu birinci linkimde vereceğim o ayeti. Ayeti kerimedir. Bu emeliye gerekirse 7 gece yapmanız lazım diyor. Yani celbi tesirde. Şimdi bir tane daha var. Onu almamıştım aslında. Onu da okuyayım size. Celbi muhabbet diye geçiyor bu. 40 tane bakla alıp 10 tanesine ya Hannan, 10 tanesine ya Mennan, 10 tanesine ya Gufran, 10 tanesine ya Sultan yaz. Her ve her baklanın arkasına matlubun ve annesinin ismini de ilave et. Ondan sonra her bakla üzerine 3 İhlas, 3 Ayetel Kürsü, 3 Salavat-ı Şerif, bir kere de Amener Resulü ayeti kerimesini illa vusahaya kadar okuyup Baklaları ya bir fırına veya külhane atar yakarsanız bir emeliye 3 veya 7 defaya kadar tekrar edilebilir, gece yarısı yapılması lazımdır diyor. Bu da ayrı bir celbi muhabbet diye geçiyor. Yani o kişiyle muhabbetin artsın, sevgin artsın diye geçiyor. Şimdi benim yine işaretlediğim var. Oruç tutularak olan var. Şimdi bu üçüncüsü, matlubun vücuduna temas etmiş bir kumaş parçasına mümkün olmazsa beyaz bir hasse parçası üzerine matlubun, yani o kişinin, karşı kişinin annesinin ismi 41 kere yaz. Matlubun saçından temin edilebilirse ondan bu kumaşın arasına koy diyor. Sonra 41 beyaz karabiber ve yahut siyah nohut üzerine birer kere Sure-i Vakiya'yı okuyup kumaş ve saça nefes ettikten sonra hepsini birden bir şişe içerisine koyup üzerine örtecek kadar susam veya zeytinyağı ilave edip şişenin ağzını sıkıca kapatarak 7 gün müddetle sıcak bir küle göm. Matlup kimse talebine karşı şiddetli bir muhabbet ve sevgi ile yanar, bağlanır diyor. Yani o sıcağa gömmesinin sebebi de herhalde içinde bir sıcaklık hissetsin diye bağlanır diyor. Şey bile var burada. Yani şehvetli, çok arzusundan dolayı böyle kendini tutamayan insanlar var. Onu hafifletmek, yavaşlatmak için o arzuyu, o şehveti, yani o bile var. Onu da ayrı isteyeceğim. Şimdi üçüncüyü okudum. Şimdi bir tane daha var son olarak. Daha çok var da bunların içinden seçip okuyorum. Ama bazılarınıza saçma gelebilir veya manasız gelebilir. Maksadımız bizim bu kitabın içinde ne olup olmadığı. Bizde celbi telifi beyin diyor. Yani beyinle ilgili bir şey diyor. Onun beynini celbetmek gibi, yani aklını celbetmek gibi. Akar bir çaydan alınmış 7 çakıl taşına 7'şer kere Amaner Resulü 7'şer kere Ayetel Aret, bunu okuyamıyorum işte çok. 7'şer kere de İzacayı, bunun şeyini vereyim ben size. Yazısını vereyim. Link olarak en son linke koyacağım bunu. Bu da sevgiyle ilgili, yani onların Okuyup, surelerini okuyup her taşa birer kere Ya Rabbi filanın gönlünü, muhabbetini, sevgisini, aşkı derecesine filanın kızı filana yahut filanın oğlu filana döndür, aşık kıl, sevdir dedikten sonra taşları 7 geceye sıcak külde gömülü olarak bırak diyor. Yani bu çakıl taşlarının üzerine bazı sureler var. Onları okuyorsunuz. O surelerden sonra da duanızı yapıyorsunuz ve küle gömüyorsunuz. Bu en son vereceğim linktir benim. Biraz da kitabın bu kısmında şey var. Kararmalar var. Tam okuyamıyorum. Tam net yazılı değil yani. Ama umarım size bunu çıkartır şeye veririm. Bugünlük bu kadar. Umarım bu konuyu da işledik. Sizler memnun kalmışsınızdır. Abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlarınızla abone edin. Sizlere hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Umarım kusurum olmamıştır. Ama benim sizlere okumak istediğim şeyleri okuyorum. Sizlerden gelen şeyleri de ciddiye alıp onları da sıraya koydum. Onları da okuyacağım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.